Arkadaşlar, öncelikle uzun zamandır video atamadığım için kusura bakmayın. Biraz yoğundum. 3 hafta boyunca video atamadım sanırım. Ama videolar sonra devam edecek. Beklemede kalın. HAS BİLİŞİMCİ kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlere Cisco Packet Tracer programı üzerinden mail server nasıl kurulur, bunu göstereceğim. Hadi gelin daha da fazla laf uzatmadan başlayalım. Öncelikle bir adet şuradan server alıyoruz arkadaşlar. Bu server biz zaten mail server olarak değiştireceğiz. Ufak bir topoloji kuralım. Size zaten temel basit olaraktan mail nasıl kurulur onu göstereceğim. Aslında bunun temelini göstereceğim. Şöyle 2 adet laptop, 2 adet de masaüstü bilgisayar koyacak şekilde düzeltelim. Bunları düz switch'ten bağlayacağım. Şimdi access point'e gerek duymuyorum. Otomatik kablodan hemen şöyle laptop ve masaüstü bilgisayarlarımı arkadaşlar switch'e bağladım. Switch'ten de server'a bağlantımı yaptım. Şimdi şunlara da bir şekil verelim. Şimdi şöyle olsun biri. Biri şu tarafta olsun. Diğer ikisi de şöyle olsun. Şimdi mail atacak bilgisayarlarımızı seçelim arkadaşlar. Hangi bilgisayarlar birbirine mail atsın? Şu ağın içindeki bilgisayarlardan şu ikisi karşılıklı olarak birbirlerine mail atsın. Tamam mı? Bunları ayarladık, seçtik. Şimdi gelin mail server'ın ayarlarını yapmaya. Öncelikle bilgisayara kendimize bir IP verelim. Şöyle masaüstüne geliyorum, IP configuration kısmına. C sınıfından arkadaşlar ne verelim? 200'den verelim bu sefer. 200, 165, 1.2'den verelim. Şunu ben kopyala yapıştırdan hemen diğer bilgisayarlar için aynısını yapıyorum. Şöyle şuraya kopyalıyorum. Şu 2, 3'ten değiştiriyorum. Ondan sonra arkadaşlar 3. bilgisayara geliyorum. Buradan gelemedim daha doğrusu ama şimdi geldim. Şuradan 4 verdim. Diğer bilgisayara, sonuncu bilgisayara yani 1.5'ten vereceğim. Buna da verdik. Şimdi öncelikle gateway girmenize gerek yok çünkü router yok ve zaten bir tane kendi ağın içinde ayar yapacağımız için asla gateway'e gerek yok. Öncelikle şimdi gelin sizlerle beraber arkadaşlar mail server ayarlarını yapalım. Şöyle isterseniz şurada bir mail server diye yazalım şunu. Mail server'ı şuraya yazdık. Şunun altına koyduk. Şimdi mail server'ın üstüne tıklıyoruz. Buradan önce server'a bir IP vereceğiz. Aynı şekilde bilgisayarı nasıl veriyorsak buradan da server'ın içine geliyoruz ve buraya da IP vereceğiz. Şimdi buranın IP'sini 200.165.1.200'den vereceğim ben. Server'ın IP'sini yüksek girin arkadaşlar. Server'ın IP'sini yüksek girdikten sonra bakın 200.165.1.200 verdik. Simülasyonda neden yüksek verin bu arada? Simülasyonda bazen hata verebiliyor. Yani daha yüksek IP verseniz daha sağlıklı çalıştığını söyleyebilirim. Bunu yaptıktan sonra soldaki servis kısmına geliyoruz. Servis kısmından bakın burada e-mail kısmı var.
Buna tıkladıktan sonra eğer bu SMTP servisler, POP3 servisler kapalıysa şunları on yaparak açın arkadaşlar. Şimdi bakın, önemli kısmına geliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada domain name kısmı var. Burada mailimizin ismini gireceğiz. Öncelikle başında at olmalı. At yazdıktan sonra herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben şimdilik buraya hasbilişimci yazıyorum. Hasbilisimci yazıyorum daha doğrusu. Türkçe karakter olmuyor. Hasbilisimci.com dedim. Bunu yaptıktan sonra bir de kullanıcı oluşturacağız. Şimdi Ali adında bir kullanıcım olsun benim. Tamam mı? Şu bilgisayar Ali olsun. Şifresi de 1234 olsun. Bunu şuradaki artı basarak ekliyorum. Ondan sonra bir de karşıdaki bilgisayar ismi de Veli olsun. Onun da şifresi 1234. Bunu da ekledim. Ali ve Veli olarak iki tane mail ekledim arkadaşlar buraya. Önemli olan ama şuradaki domain name. Bunu unutmayın. Öncelikle buradan çıkıyoruz. Burada işimiz bitti artık. Şimdi buranın adı neydi? Ali. Bunu yazdık. Ondan sonra bunun adı da Veli'ydi. Şöyle üstünde yazalım, belli olsun. Zaten daire içinde aldık. Tamamen belli oldu yani. Bilgisayarın üstüne geliyorum. Buradan mail kısmı var. Mail'e basıyorum. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Burada bilgisayarın ismini yazıyorduk. Mail'in ismi yazıyoruz daha doğrusu. Mail ismi neydi? Ali. Ali yazdık. Altına geliyoruz. Buraya diyoruz ki Ali yazıyoruz. At yazıyoruz. Ondan sonra domain name yazıyoruz. Hasbilisimci.com'du bizim domainimiz. Doğru mu yazdım? Şöyle iyi fazla yazmışım. Kontrol ediyorum bir kez daha. Evet, doğru. Bu da arkadaşlar mail serverımızın IP'si olacak. Ne girmiştik? 200, 165, 1.200 girmiştik. Aşağısına tekrar aynısını giriyorum. 200, 165, 1.200. İkisine de aynı IP giriyoruz. Bunlar server'ın IP'si. Aşağı geliyoruz. Yine bilgisayarın ismi Ali'ydi. Şifresi neydi? 1, 2, 3, 4'tü. 4'ü yazdıktan sonra arkadaşlar buradan save diyorum. Bakın bunun maili açıldı. Aynı şeyi karşı taraftaki bilgisayar için yapacağım. Şimdi Veli için yapıyorum. Mail diyorum. Buradan bakın. Veli diyorum buna. Aşağı iniyorum. Veli, daha doğrusu Veli de yazamadım arkadaşlar. <laughs> Veli at hasbilisimci.com. Bunu dedikten sonra tekrar aynı IP giriyorum. Server'ın IP'sini. Bunu da girdikten sonra aşağıda bu sefer Veli yazıyorum ve şifrem neyse onu yazıyorum. 1, 2, 3, 4. Bunu da yazdıktan sonra save diyorum. Şimdi arkadaşlar artık bilgisayarlar birbirine mail atmaya hazır hale geldi. Şuradan compose diyerek işte şuradan Veli bilgisayarından gönderiyorsak buraya Veli diyoruz. Ondan sonra at hasbilisimci yazdık. .com dedik. Aşağısına işte mesela deneme dedik veya bir işte merhaba yazısı göndereceğiz. Bunu yazdıktan sonra şurada send'e bastığınız zaman artık karşı bilgisayar önerecek. Bu bilgisayardan aynı işlemi yaparak karşı bilgisayara mail atabileceksiniz arkadaşlar. Evet, bu videomda da mail server nasıl kurulur ufak bir topoloji üstünden gösterdim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.